Savaşın birisinde efendim Abdullah İbni Ömer küçüktü. Ona devesine şey oldu, hastalandı, bir şey oldu. Onu deveye bindirdi mübarek. <laughs> Gel ya bırak dedi, sağda solda şey, gel benim deveme bin sen dedi. Mübarek devesine bindirdi. Hani şimdiki insanlar böyle yanlarına oturamıyorsunuz bir kaymakamın yanına gittiğiniz zaman. Bir valinin yanına gittiğiniz zaman korumasından yanına yaklaşamıyorsunuz. Resulullah Efendimiz hiç böyle bir şeye gerek bile duymuyordu mübarek. Risk yok muydu? Vardı. Peygamberin zamanındaki risk, Resulullah'a suikast riski bugünkü hiçbir devlet reisinde yoktur. Resulullah'a her gün suikast yaptılar. Bu suikast sonucunda da şehit edildi Efendimiz, biliyorsunuz. Yani bir zehirli et yedirdiler. O zehir yıllar sonra, aylar sonra Efendimizin vücudunda ateş yaptı. Onunla şehit oldu Efendimiz Aleyhisselam. Bir suikast sonucunda Resulullah dünyayı. Yine kimler yaptı bunu? Kim yaptı? He? He? Tabii. Beni İsrail'den. Beni İsrail'den yaptılar. Zeynep diye.